Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi çalışmaya devam ediyoruz. Serinin yetmiş birinci videosundayız. Her videoda on kelime ve on cümle çalışıyoruz. Toplamda yüz tane video var. bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Hem Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi ve telaffuzlarını çalışıyoruz. Hem hepsini örnek cümleler içinde kullanıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Bu arada Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi çalışıyoruz ama hepsini cümle içinde kullandığımız için pek çok farklı kelime geçiyor. Sonra fiil geçiyor. Sonra sıfatlar, zarflar geçiyor. Cümleleri farklı zamanlarda ve kiplerde kuruyoruz. Dolayısıyla zamanlar ve kipler geçiyor. Yani seriyi birinci videodan itibaren takip eden, yazarak çalışan herkes çok faydasını görecektir. Haydi başlayalım. Öncelikle les dix mots yani on kelimeye bakalım. Pek tabii bu kelimelerin içinde fiiller, sıfatlar, zarflar ve farklı kalıplar, terimler de var. Şöyle yazalım, terim ya da kalıp diye. Genel isim olarak ben Fransızca'da en çok kullanılan bin kelime dedim ve her videoda on kelimeyi çalışıyoruz. Böyle düşünün. Courageux ya da courageuse, cesur demek, bu bir sıfat. La pluie bir isim, dişil bir isim, yağmur demek. Dangereux, dangereuse, tehlikeli demek, bu da bir sıfat. Biliyorsunuz sıfatları nitelendirdikleri, gönderme yaptıkları ismin durumuna göre akorlayıp değiştirmemiz gerekiyor. Misal, şimdi burada geçen sıfat courageux. Bu şekilde yazarsak maskülin singulier yani eril ve tekil bir ismi nitelendirecek hali olur. Bunu courageuse diye değiştirirsek feminin singulier yani dişil ve tekil ismi nitelendirecek halini buluruz. Sonra şuradan yazalım. Bunun sonuna bir S ya da X getiremeyeceğimiz için aynı şekilde tutup maskülin pluriel yani eril ve çoğul ismi nitelendirmek için ve şuna bir tane S getirip çoğul yapalım. Courageuse. Feminin pluriel yani dişil ve çoğul ismi nitelendirecek halini buluruz. La démocratie dişil bir sözcük, demokrasi demek. Par bir prepozisyon yani edat. Dendan, tarafından, aracılığıyla karşılıklarını Türkçe'ye veriyor.
Şimdi hepsini tekrar bir okuyalım. Courageux, courageuse, cesur. La pluie, yağmur. Dangereux, dangereuse, tehlikeli. La démocratie, demokrasi. Par, den, dan, tarafından, aracılığıyla. Şimdi kalan beş kelimeye bakalım. Les dix mots, on kelimeden kalanlar. Partir bir fiil, yola çıkmak demek. Tomber, düşmek, düşürmek demek. Soutenir, desteklemek demek. Plus tard, daha sonra. Ne pas, değil demek. Bu bir olumsuzluk yapısı, yani la négation. Bu arada Fransızcadaki bütün olumsuzluk yapılarını tek tek farklı videolarda çok detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler onları da izleyerek çalışabilirler. Partir, gitmek anlamında da kullanılıyor. Peki, aller fiilinden ne farkı var? Aller à bir yer e gitmek demek ve gidilen yer belli. Partir'de gidilen yer belli değil, sadece yola çıkmak diye düşünelim. Partir, yola çıkmak. Tomber, düşmek, düşürmek. Soutenir, desteklemek. Plus tard, daha sonra. Ne pas, değil. Olumlu, basit bir cümleyi olumsuz yaptığımızı düşünelim. Şimdi hepsini cümle içinde kullanarak ve cümle tercümelerini yaparak çok daha iyi anlayacağız. Le frère d'Alice est un soldat courageux. Hadi bu cümleyi yazarak tercüme edelim. Şimdi burada bir de prepozisyonu var. De prepozisyonu normalde Türkçe'ye den, dan karşılığını veriyor. Ama tamlama görevinde ise aynı bu cümlede olduğu gibi nin, nın karşılığını veriyor. Frère erkek kardeş demek. Alice özel isim. Şöyle gidelim. Alice'in erkek kardeşi, cümlenin de öznesi. Daha önce öğrendiğimiz sıfat neydi? Courageux, cesur demek. Cesur. Burada bir un var. Cesur bir ne? Soldat, asker. Ve cümlenin fiili var burada. Être, olmak fiili. Cesur bir asker dir diyelim. La pluie qui tombe depuis deux jours a paralysé la vie. İki gündür durmadan yağan yağmur hayatı felç etti. La pluie burada. Burada bakın bir pronom relatif var. Yani bir bağlaç var. Türkçe'ye en, an karşılıklarını veriyor. Y D S'de şuraya yazalım. Fransızca yabancı dil sınavında les pronoms relatifs Yani Fransızca bağlaçlar ki onlar ne? Qui, que, où, dont. Ben bağlaçlar diyorum. Bunlara zamir bağlaçlar da diyebiliriz. Farklı yerlerde ilgi adılları diye de geçiyor. Adıl zaten zamir demek. Sınavda bunlardan çok soru çıkıyor. Şimdi qui'yi gördüğünüz zaman hemen en, an karşılığını arayın. Bakalım cümlenin Türkçesinde var mı? İki gündür durmadan yağan yağmur. Şimdi burada diye düşünmememiz lazım. Buradaki değil. Buradaki en anı göreceğiz. Neden? Çünkü fiile bağlı. Qui tombe, yağan yağmur diye düşünün. Bu tür basit akıl yürütmeleri size sınavda çok faydalı olacaktır. Arada şöyle yorumlar geliyor. Hocam neden eski Y D S sorularını çözmüyoruz? Birlikte çözsek olur mu? Ben de istemiştim ama eski sınav sorularının kullanılmasına izin verilmiyor. Dolayısıyla kendi sorularımı yazmam gerekiyor. O da birazcık zaman alacak ama ileride yapacağız. Yine de Y D S Fransızcaya yönelik hazırladığım videolar var. Onları izleyerek çalışabilirsiniz. C'est dangereux de conduire la voiture vite. Arabayı hızlı sürmek tehlikelidir. La démocratie, c'est le pouvoir du peuple. Demokrasi halkın gücü demektir. La démocratie. Şimdi bunu görürseniz şuraya bir ekleme yapalım. Aslına bakarsanız çok basit bir kısaltma. S'il vous plaît'nin s'il vous plaît, lütfen demek. S'il vous plaît, envoyez-moi la facture par mail. Par prepozisyonu burada. Lütfen faturayı bana e-posta ile gönderin. Şimdi hepsini tekrar bir okuyalım. Le frère d'Alice est un soldat courageux. Alice'in erkek kardeşi cesur bir askerdir. La pluie qui tombe depuis deux jours a paralysé la vie. İki gündür durmadan yağan yağmur hayatı felç etti. C'est dangereux de conduire la voiture vite. Arabayı hızlı sürmek tehlikelidir. La démocratie, c'est le pouvoir du peuple. Demokrasi halkın gücü demektir. S'il vous plaît, envoyez-moi la facture par mail. Lütfen faturayı bana e-posta ile gönderin. Cümlelerimize devam edelim. Nous partirons à six heures du matin. Sabah altıda yola çıkacağız. Burada partir fiilini futur simple'te kullandık. Şuraya yazalım. Cümlenin zamanı le futur.
Simple. Gelecek zaman diyebiliriz. Farklı yerlerde basit, düz gelecek zaman diye de çıkıyor. Şöyle yazalım. Gelecek zaman. Dolph est tombé quand il faisait du ski. Dolph kayak yaparken düştü. Şimdi düşmek anlamında kullandığımızda passé composé'de être yardımıyla çektik. Quand aslında bir soru yapısı. Türkçe ne zaman karşılığını veriyor. Ama cümle içinde bu şekilde bağlaç olarak kullanırsak diğinde, dığında karşılıklarını veriyor. Cümlenin bu kısmı passé composé olduğu için bakın burası imparfait. Şöyle yazalım. Imparfait geçmişte süren zaman diye anlatıyorum ben. Farklı yerlerde şimdiki zamanın hikayesi diye de çıkar karşınıza. Şimdiki zamanın hikayesi. Mantığı çok kolay. Devam eden bir olayı anlık bir şey kesiyor. Kayak yapma eylemi süren bir şey. Düşmek anlık, öyle düşünün. Les parents doivent toujours soutenir leurs enfants. Anne babalar çocuklarını daima desteklemelidir. Burada fiilimizi kullandık. Les parents karşılığı olarak anne babalar diyorum. Farklı yerlerde ebeveynler diye geçiyor. Çok güzel bir sözcük gibi gelmiyor bana. Çok doğru bir karşılık gibi gelmiyor. O yüzden anne babalar diye tercüme ettim. Je suis un peu occupé maintenant. Je peux t'aider plus tard. Şimdi biraz meşgulüm. Sana daha sonra yardım edebilirim. Plus tard. Bakın burada bir te var. Bu bir pronom complément. Le pronom complément. Le pronom complément konusu birazcık karışık ve zor biliyorum. Bir videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. Te pronom complément'ı tu şahıs zamirine gönderme yapıyor. Türkçe'ye sana, seni karşılıklarını veriyor. Pourquoi tu n'es pas allé à l'école? Sen neden okula gitmedin? Ne pas'yı kullandık. Hem de cümlenin zamanı passé composé. Şuraya yazalım. Le passé composé. Yani dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zaman. Hatta buradaki de passé composé diye söylemiştim. Burada yazmış olalım. Yani dili geçmiş zaman. Şimdi hepsini tekrar bir okuyalım. Nous partirons à six heures du matin. Sabah altıda yola çıkacağız. Dolph est tombé quand il faisait du ski. Dolph kayak yaparken düştü. Cümleyi şöyle de kurabilirdik. Quand il faisait du ski, Dolph est tombé diye.
Les parents doivent toujours soutenir leurs enfants. Anne babalar çocuklarını daima desteklemelidir. Je suis un peu occupé maintenant. Je peux t'aider plus tard. Ben şimdi biraz meşgulüm. Sana daha sonra yardım edebilirim. Pourquoi tu n'es pas allé à l'école? Sen neden okula gitmedin? Bakın okurken tu n'es pas allé diye okuduk. Yani liyezon yaptık. Hadi onu da yazalım. Burada bir sessiz harf, burada da bir sesli harf var ve ikisi yan yana geldi. Okurken birleştirdik. Yani tu n'es pas allé demedik, tu n'es pas allé dedik. Liyezon yaptık. Liyezon ulama demek. Ve la fin de la vidéo. yetmiş birinci videomuzun sonuna geldik. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi çalışıyoruz. yüz videodan oluşuyor bu seri. Her videoda on kelime ve on cümle, toplamda bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan, bu serinin devamı olan videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.